Ee, İYİ Parti Ankara Milletvekili Kürşad Zorlu partisinden istifa ettiğini duyurdu. Telefon attığımızda da İlter Yeşiltaş bugün yoğun bir mesai yapıyor. İlter, bir kez daha kolaylıklar dileyelim. Nedir bu başlığa dair son notların, paylaşır mısın lütfen izleyicilerle?
Hakkı Ünsal açıkçası beklenen bir istifaydı. Kulislerde Kürşad Zorlu'nun İYİ Parti ile yollarını ayırabileceği ifade ediliyordu son dönemde ve beklenen açıklamada bugün geldi. Geride bıraktığımız dakikalarda Kürşad Zorlu sosyal medya hesabından istifasının gerekçesine ilişkin açıklamalarda bulundu. Şu ifadelere yer verdi Kürşad Zorlu. Ee, Kürşad Zorlu açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Özellikle yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirdiğimiz beşinci Olağanüstü Kurultay'la partimiz rotasının aydınlık olmasını umduğumuz bir değişim yolculuğuna çıkmıştır. Aradan geçen sekiz aydan fazla zamanda milletinin yakama taktığı şerefli vekillik nişanına yakışır bir çaba ortaya koymak adına var gücümle çalıştım, ancak gelinen noktada bu umudu geleceğe taşıyacak ortak bir hedef doğrultusunda ilerleme imkanın, imkanının kaybedildiğini üzülerek görmüş bulunmaktayım. Bu zorlu halde vakit, bu zorunlu halde vakit, bu ülkenin pusulası daima milletini gösteren bir evladı olarak benim için yeniden yola revan olma vaktidir. Bugün itibariyle mensubu olduğum İYİ Parti ile olan resmi bağımı noktalıyorum. Bu çatı altında birlikte mücadele verdiğim dava arkadaşlarıma ve desteğini benden esirgemeyen teşkilatımızın emektar fertlerine yürekten teşekkür ediyorum ifadesini kullandı. Ee, seçimlerde kırk dört milletvekili çıkarmıştı İYİ Parti. Ee, on dört milletvekili İYİ Parti ile yollarını ayırmıştı. Kürşad Zorlu'nun da istifasıyla birlikte e, parlamentodaki sandalye sayısı, İYİ Parti'nin parlamentodaki sandalye sayısı e, yirmi dokuza düştü. on beş milletvekili İYİ Parti ile bu istifa ile birlikte e, yollarını ayırmış oldu. Bazı İYİ Parti'den istifa eden milletvekilleri bir bölümü AK Parti'ye, beş civarında yanılmıyorsam beş milletvekili de dört veya beş milletvekili de Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılmıştı. Kürşad Zorlu'nun bundan sonraki süreçte nasıl bir yol izleyeceği henüz belli değil. Yoluna bağımsız mı devam edecek yoksa başka bir partiye mi katılacak, onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Kürşad Zorlu ile ilgili şu notu da paylaşmakta fayda var. Eski İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in daveti üzerine İYİ Parti'ye gelmiş ve siyasete e, İYİ Parti'ye gelmişti ve parti sözcülüğü görevinde bulunmuştu. Ancak dediğimiz gibi geride bıraktığımız dakikalarda yaptığı açıklamayla İYİ Parti ile yollarını e, ayırdığını ifade etti Kürşad Zorlu. Biz de bu anlamda süreci takip ediyoruz. Yeni bilgiler elimize ulaşması halinde paylaşmayı sürdüreceğiz Aktan Ünsal.